Arkadaşlar selam, Zuhur'a hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yine her zamanki gibi aklımızdaki kişiyle bir gelişme olur mu? Bir adım gelir mi diye soracağız haritamıza. Şimdi ben haritamı açtım. Hazırsanız gökyüzünün cevaplarına birlikte bakalım. Arkadaşlar harita yaklaşık yirmi bir derece İkizler Yükselen Burcu ile açılış verdi. Ee, İkizler Yükselen zihnin bugün olağanüstü aktif olduğunu, dişin, düşüncelerin biraz hızlandığını, iç konuşmaların, iç çatışmaların yoğunlaştığını ve iletişim ihtiyacının da biraz merkezde olduğunu gösterir. yirmi bir derecesi ikizlerin ikinci dekanına denk gelir ve birazcık böyle stalk enerjisi, bilgi toplama, işaretleri okuma, biraz anlamlandırma ihtiyacını da güçlü olarak çalıştırabilir. Psikolojik açıdan baktığımızda zihnin sürekli karşı tarafı taraması, en küçük böyle sembollerden bile bir anlam çıkarmaya çalışması, bilinç altında da ister istemez bir temas olsun beklentisinin yükselmesi anlamına gelmektedir. Ee, bu yükselen aynı zamanda içsel olarak bir huzursuzluk, dengesizlik, kararsızlık ve beklentiyle karışık bir tedirginliği de aktif edebilir. Yani burada yoğun bir kaybetme korkusu çalıştırıyor diyebiliriz. Ee, sizi temsil eden yönetici gezegen Merkür olarak geliyor. Yaklaşık dört derece Oğlak'la açılış yapmış. Ee, Oğlak'ın düşük dereceleri, yani bir beş gibi erken dereceleri biraz savunma mekanizmasının yeni bir yapı kurma sürecinde olduğunu bize anlatabilir. Yani aslında stratejik davranıyorsanız bu stratejiyi biraz değiştirme eğiliminde olduğunuzu da gösterebilir arkadaşlar. Yeni bir yapı kurma sürecini de temsil eder bize. Yani hayatınızı yeniden yapılandırmak, yeni bir yol arayışında olmak, yeni bir girişimde bulunmak gibi anlamlandırabiliriz. Merkür iletişim gezegenidir. Aynı zamanda düşünceleri de disipline eder. Duyguları mantık süzgecinden geçirir ve zayıf görünmemek için bilinçli bir mesafe yaratabilir arkadaşlar. Psikolojik olarak bu yerleşim, kontrol ihtiyacı, kendini koruma refleksi, aslında biraz da hayal kırıklığından kaçınma ve zihnin önce güvenlik arayışı, yani güvenlik motivasyonunu gösterebilir. Ee, zihin duyguları yönetmeye çalışıyor. Kalp bir adım almak istiyor. Ego da aynı zamanda o kontrol mekanizmasını, dizginleri elinde sıkı tutmaya çalışıyor arkadaşlar. Böyle çelişkili bir durum geliyor haritamızda bugün.
Merkür aynı zamanda Venüs Oğlak ile uygulayan bir kavuşumda bulunuyor. altı derecelik bir açıyla geliyor arkadaşlar. Ee, bu açı zihnin kalple birleştiğini, ani duyguların düşünce sistemine e, entegre olmaya başladığını gösterir. Yani arkadaşlar zihin kalple senkronize bir durumda durumu dengelemeye çalışıyor diyebiliriz. Ancak e, sevgi, özlem ve bağ kurma isteği çok yoğun çalışır ama bunu bilinç seviyesine çıkarmış durumda gelir. Yani bilinçli bir şekilde artık özlem, sevgi, hani istediğim sevgi bu değil, hak ettiğim bu değil, artık bu şekilde bir ilişki içerisinde bulunmak istemiyorum gibi bir enerjiyle gelebilir arkadaşlar. Ancak bu kavuşum Oğlak'ta olduğu için duygular romantik bir yerden değil de daha ciddi, kontrollü ve temkinli bir ifade isteğini de doğurabilir. Bu burçta ilerleyen Mars on beş derece Oğlak'la da e, bastırılmış hareket enerjisini, dürtüsel temasları da temsil edebilir. Mars burada güçlü çalışır, içsel cesaret vardır. Fakat bu plansız bir e, cesaret adımı değil, daha çok böyle stratejik şekilde çalışır. Yani karşı tarafa stratejik durumlarda atmadığınız adımın sebebini ya da küçük bağlantıların ne, ne derecede etkili olduğunu biraz strateji çalıştırdığınızı anlatır arkadaşlar. Psikolojik yorumu da bunun adım atmak istiyorum ama yanlış yapmamalıyım inancını da çıkartabilir. Yani zihin, kalp ve mantık aynı anda aktif olmuş demektir arkadaşlar. Bir iç çatışmadan söz edebiliriz burada. Aklımızdaki kişinin Horari'de yedinci ev yöneticisi Jüpiter ile açılış veriyor arkadaşlar. yedinci ev Yay burcunda. Ee, bu da aynı zamanda kişinin özgürlük ihtiyacını, e, kendi iç dünyasında bir anlam arayışı olduğunu, duygusal olarak bir genişleme isteğini anlatabilir bize. Aynı zamanda Jüpiter on sekiz on dokuz derecelik bir yengeç temasında da bulunuyor. Bu derece duygusal bir hassasiyeti, böyle geçmiş bağlantıların daha çok gündeme geldiğini ve kendini koruma içgüdüsü çalıştırdığını da gösterir arkadaşlar. Jüpiter yengeç sevgiye açık bir enerjidir. Ancak incinmekten de korkan bir enerjidir.
Yani bu kişi bağlanmak ister ama güvenli alanından da, o konfor alanından da çıkmakta zorlanır arkadaşlar. Duygusal hafızası çok güçlüdür. Yani geçmiş deneyimlerle bugünkü davranışlarını şekillendirebilir. Anılara gidip gelip özlem temasında yoğun çalıştırabilir aynı zamanda. Ama içsel bir mesafeden de söz edebiliriz arkadaşlar. Merkür dört derece Oğlak'la Jüpiter on dokuz derece Yengeç arasında burçsal karşıtlık aksı bulunuyor arkadaşlar. Bu ne demek? Ee, derece farkı nedeniyle henüz tam anlamıyla kesinleşmiş bir uygulayan karşıt açı oluşmamış. Yani bu iki tarafın da enerjisinin birbirine hala temas ettiğini, ancak psikolojik bir yüzleşmeye ve netleşmeye henüz hazır olunmadığını gösterir arkadaşlar. Tam bir hazır olunma enerjisi aktif değildir burada. Karşıt açı bilinçaltında hem çekim hem de bir gerilim yaratır arkadaşlar. Yani yaklaşma arzusu ile uzak durma ihtiyacı aynı anda çalışır. Özlem çok yoğundur. Ancak uzak durmalıyım, bu bana zarar verir gibi bir düşüncede baskın olarak çalışabilir. Bu yüzden e, temas ihtimali doğsa bile tatmin duygusu eksik kalır. Yani yarım kalmışlık hissi de bırakabilir arkadaşlar. Baktığımız süreçte zamanın ruhunu temsil eden ay yaklaşık on sekiz derece akrepte ilerliyor. Akrep ay demek e, bilinçaltının açılması demektir arkadaşlar. Baştırıl, bastırılmış arzuları yüzeye çıkarır ve karmasal bağları da aktif eder. on sekiz derecesi de duygusal bir yorgunluğun zirve yaptığı noktadır arkadaşlar. Hani hep diyoruz ya haritamızda bu kişide duygusal bir yorgunluk teması çıkıyor diye. Bunun zirve yaptığı bir noktadır. Bu da ne demektir? Takıntılı düşünceler, yoğun özlem, derin bağlanma dinamikleri de tetiklenmesidir aynı zamanda. Yani bugün yaklaşabilecek küçük bir temas bile zihinsel ve duygusal olarak büyük bir etki yaratabilir arkadaşlar karşı tarafta. Ee, Ay akrepteyken duygular tam anlamıyla açığa çıkamaz. Yani siyah beyaz algılanabilir arkadaşlar. Çok yakından hissedilir ama tamamen kopmuş gibi de algılanabilir. Yani içsel bir dalgalanmadan söz edebiliriz. Gelgitli, karışık bir enerjiden söz edebiliriz arkadaşlar.
Haritanın en kritik göstergelerinden biri M C'nin yaklaşık yirmi dokuz derece balıkta gelmesidir arkadaşlar. yirmi dokuz derece balıkta olması analitik derecedir. Yani bir döngünün kapanışını, çözülmemiş bir konunun artık kader tarafından hızlandığını gösterir. Yani kadersel bir sürecin buraya artık el koyması durumu gibi yorumlayabiliriz arkadaşlar bunu. Bu derece bize artık bir şeyin değişmek zorunda olduğu enerjisini anlatır. Yani istese de istemese de orada bir değişim söz konusudur arkadaşlar. Aynı zamanda da Uranüs yaklaşık yirmi yedi yirmi sekiz derece boğada geliyor arkadaşlar. M C'ye yakın konumlandırarak güçlü bir tetiklenme yaratması durumu söz konusudur. Çünkü Uranüs M C teması Horari'de arkadaşlar ani bir gelişme, beklenmedik bir haber, bir karşılaşma, bir sürpriz teması çalıştırabilir. Bu da kadersel süreci hızlandıran olaylar ve beklenmedik yön değişimiyle çalışabilir arkadaşlar. Yani özellikle iletişim sorunlarındaki bu tetiklenme, ani dürtüsel bir mesaj, plansız bir karşılaşma ki karşılaşma teması daha yoğun çalışır arkadaşlar. Hiç, hiç beklemediğiniz bir yerde karşılaşma ihtimali güçlü çalışır. Ee, uzun süredir sessiz olan bu kişinin, kişinin dürtüsel bir hamlesini gösterebilir. Ancak Uranüs'ün gereği arkadaşlar, yani doğası gereği bu kalıcı değil, daha çok böyle sarsıcı ve farkındalık yaratıcı bir enerjiyle gelir. Yani buradan gelecek dürtüsel bir adım ya da ani bir karşılaşma kalıcı bir enerjiyi getirmiyor arkadaşlar. Sadece karşı tarafı sarsıcı ve uyandırıcı bir enerjide geliyor diyebiliriz. Transit düzlemlerde de gökyüzünün bu temayı desteklediğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Güneş üç derece kovada geliyor. Bu bireysel özgürleşmeyi, ani bir farkındalığı ve ani bir kararı tetikleyebilir. Merkürümüz dört derece Oğlak'la geliyor. Bu iletişim olsa bile kontrollü bir iletişime ve zihinsel bir disipline e, yol gösterici olabilir arkadaşlar. Venüs'ümüz altı derece Oğlak'la geliyor. Bu da duyguların ciddileşmesi. Zaten o diğer haritalarda da çok yoğun çıkıyordu. Ee, ciddi ilişki teması baskın çalışıyordu arkadaşlar. Bunu da temsil edebilir Venüs'ün altı derece Oğlak'la gelmesi. Ee, duyguların ciddileşmesi ama sevginin ölçülü ifade edilmesini anlatıyor olabilir arkadaşlar. Mars on beş derece Oğlak'la, bu ne demek? Bastırılmış hareket enerjisi ve strateji arkadaşlar. Strateji çok yoğun çalışıyor. Yani Plansız hareket edilmiyor diyebiliriz burada. Ay on sekiz Akrep bu yoğun duygu, bilinçaltı temalarının açılması, geçmişe gidiş, geçmiş duygulara özlem, aniden böyle karşılaşma isteği, birlikte gittiğiniz, birlikte anı biriktirdiğiniz yerlere gidip görme isteği çok baskın çalışır. Psikolojik olarak yorumlarsak bu haritada iki tarafında bu bağdan hala kopamadığını, sıyrılamadığını, ancak savunma mekanizmalarını da bırakamadığını, yani kendimi savunmalıyım ihtiyacının da güçlü olduğunu gösterebilir arkadaşlar. Siz tarafından baktığımızda kontrol, gurur, hayal kırıklığından korunma çok baskın olarak geliyor. Yani incinmekten korkar bir enerjiniz var. Aynı zamanda geldiğinde nasıl tepki vereceğinizi de düşünüyor olabilirsiniz. Yani geldiği zaman nasıl davranmalıyım, nasıl karşılamalıyım gibi bir temayı da baskın olarak çalıştırıyor. Tamamen beklenmedik bir anda bir gelişme olacağı için siz de beklemediğiniz bir tepkiyle gidebilirsiniz. Ani bir öfke patlaması, e, iletişim sorunları gibi bir temayı da destekler arkadaşlar haritamız. Bu alanda dikkatli olmakta fayda var diyebiliriz. Karşı tarafta ise bir güven ihtiyacı, bir kırgınlık enerjisi, aynı zamanda geçmişten gelen o duygusal izlerin, o özlem enerjisinin de yoğun ve baskın olduğunu gösterir arkadaşlar. Bu iki taraf da birbirine temas etmek istese bile tam bir açıklık oluşması için hala zamanlamamızın oturmadığını söylüyor arkadaşlar haritamız. Dürtüsel bir adım gelse bile az evvel de söylediğim gibi hem beklediğiniz tatmini getirmeyecek hem de istediğiniz şekilde, yani evet buradan devamı gelir artık bu enerjilerle yürürüz gibi bir tema değil de daha çok böyle sen nasılsın acaba, hayatın nasıl gidiyor gibi bir enerjiyle çalışıyor arkadaşlar. E, tüm göstergeleri birlikte değerlendirdiğimizde Uranüs M C tetiklenmesi nedeniyle bugün sürpriz bir temas, mesaj, beklenmedik bir gelişme ve karşılaşma ihtimali çok yoğun arkadaşlar. Ay Akrep bu teması duygusal ve psiko- psikolojik olarak da etkileyici bir hale getiriyor. Merkür Jüpiter arasındaki açının henüz kesinleşmemiş olması da bu gelişmenin kalıcı ve netlik sağlamayacağını gösterebilir arkadaşlar. Bugünkü enerjilerimiz daha çok bir kapının aralanması, bir senkronizasyon, bir hatırlama enerjisi gibi çalışıyor arkadaşlar. Bağımız hala canlı, kopmamış. Ancak bu beklediğimiz dönüşüm enerjisi, dönüşüm süreci de henüz tamamlanmış değil.
Yani bu temas hem seni hem de karşı tarafı içsel korkularıyla ve gerçek arzularıyla yüzleştirebilir arkadaşlar. Uyumlandığınız kısımları alabilirsiniz. Uyumlanmadığınız kısımları da sevgiyle evrene göndermenizi istiyorum arkadaşlar. Eğer bu mesaj sana ulaştıysa bil ki kalbin yeni bir döngüye hazırlanıyor. Ve ister bu kişi geri gelsin, ister gelmesin, sen artık eskisinden daha güçlüsün arkadaşım. Bir sonraki zühurda görüşmek üzere. Kalbinin sesini küçümseme çünkü gökyüzü onu çoktan duymuş olabilir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.